Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de sekizinci Türk Filmleri Haftası başladı. Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın katkılarıyla Yerli Düşünce Derneği tarafından düzenlenen etkinliğin açılışında onur konuğu Hülya Koçyiğit'ti. Geceye çok sayıda sanatsever ve davetli katıldı.
AZERBAYCAN'DA TÜRK FİLMLERİ RÜZGARI ESİYOR.
Bakü'de sekizincisi düzenlenen Türkiye-Azerbaycan Türk Film Günleri başladı. Onur konuğu Yeşilçam'ın Çınarı Hülya Koçyiğit'in olduğu hafta boyunca iki ülke sinemasından altı film gösterimde olacak.
Türk Filmleri Haftası'nın galası Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın katkılarıyla Nizami Sinema Merkezi'nde yapıldı.
Ay çok güzel. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Gecenin onur konuğu usta oyuncu Hülya Koçyiğit, Türkiye ve Azerbaycan'ın gönülde, sevgide, acıda bir bütün olduğunu vurguladı.
Türk dünyası bir araya geliyor. Türk dünyası kendi kültürünü yaşatmak için sanata, sinemaya destek vermeye karar veriyor. Ve örnekleri başladı, daha niceleri olacak.
Oyuncular Berk Oktay, Anıl Altan ve Duygu Mercan da davetliler arasındaydı.
Kardeş ülkemizde e, ilk defa geliyorum. Birçok da arkadaşım var burada yaşayan ama daha önce nasip olmamıştı gelmek. E, böyle bir organizasyonla birlikte burada olmaktan dolayı çok mutluyum.
Çok sıcak karşılandık. Ben her geldiğimde burada çok mutlu hissediyorum. Hiç yabancı hissetmiyorum. Hep güler yüzle karşılanıyorum. Burada bu kadar kişinin bu kadar ilgiyle değerli zamanını ayırması da çok kıymetli. Burada bizi yalnız bırakmadığınız için de çok teşekkür ediyoruz.
Türk Film Günleri'nin açılışında Ömer Lütfi Akad'ın imzasını taşıyan Gelin filminin gösterimi yapıldı. Bir hafta sürecek etkinlik kapsamında iki ülkeden altı yapım sinema severlerle buluşacak.